Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda büyücü evrimi ile alakalı çekiliş mücadelesini bitirmeye çalışacağız. Son 3 maçım kaldı. İkinci hesaptaydım. Yani oradan devam ettim. Baktım güzel gidiyor. Dedim videoyu da alayım. Son 3 maçım, ifade çok güzel. Evrimli büyücü. Son 3 maç kazanırız diye düşünüyorum. Bir kez 100 taş harcamıştım. Bir önceki maçtan aslında alacaktım. Unuttum videoya girmeyi ama şu 3 maçı alır bitiririz diye düşünüyorum. Korumaları alalım. Güzel soru. Domuzları kullanacağım ya. Devi kendime alsam mı almasam mı, o bir tık beni şeye düşürdü, tereddüte. Hızlı bir başlangıç yapabildik de anka kuşuyla defansa geçelim. Bakalım onun arkasına neler yiyecek. Büyük büyüsü var mı onu da bilmiyorum. Ben buz golemiyle defansımıza dokunmasın diye attım ama. Tamam, bir tek şu an alev topundan dolayı hasar yedik. Büyücüye bir şey atacak mı? Tamamdır. Bence şu büyücü vuruşu bile bizi öne geçirdi. Yani psikolojik olarak. Beklemiyordum ya. Alev topunu kuleye atar diye düşünmüştüm. Atmayacağım. Kulemiz alır diye düşünüyorum ama buz goleminin şeyi o kadar da hasar vermemiş patlayışı. Şu an sanırım en iyi mesafeden attım. Bakalım devin önüne koruyabilecek bir şey atabilecek mi? Verdiğim çete var. Güzel savunduk. Önüne bunları da alırsam sol tarafı hiç umursamıyorum.
Ben de bunu bekliyordum. Rahat rahat atabilirim şimdi. İşte evrimli büyücünün güzelliği. Sol tarafa da atalım. Şu sürükleme işini yapmasam güzel olacak da alışkanlık hale geldi. Sadece 14 saniye. Güzel. Aman aman bir hasar yemeden maçı bitirdik. İkinci maçımızdayız. Bence burada Prens alınır. Güzel kart. Tomruğumuzu alalım. Dart Goblin'i kesinlikle. Büyücü çok daha hızlı çeviririz diye düşünüyorum. Rakibe eski bir taktik olan Valkür, Elit Barbar kombinasyonunu verdik ama olsun. Bence bize de güzel kartlar vermiş. Bu kendisine acaba atak kartı ne aldı? Aniden bir Elit Barbar atağı yiyebilirim diye bekleyeceğim. Dediğim gibi. 7 iksirim gitti. Bana binici vermiş. Birinci oyunda Cehennem Kulesi sayesinde rahat indirmiş. Ben iksir golemi atacağım. Güzel temizlik. Biraz yiyeceğiz onu. 600 hasar kadar öndeyiz. Evrimli büyücü. Daha Valkyrie'ni ilk defa kullanıyor. Onun evrimi çok çok geç döner artık. Herhangi bir büyüsü var mı bilmiyorum. Şöyle yapacağız. Her iki tarafa dağıtacağız artık.
İksir golemini vermeyeceğim. Çift taraflı oynayabilir miyiz ya bakayım. Sol taraflı oynayabilirim aslında ama şu an bana nasıl saldırırsa ben ona göre gidiyorum. Havadan ne zaman düşecek? Hayır ya. Tamamen arkadaki büyülü okçunun hasarıyla aldı ya. Tazı sevmem de kullanmak da istemiyorum. Havaya vuran düzgün bir kartımız olması lazım. Rakip ağır bir deste vermeye çalışıyorum. Bakalım iş görecek mi? Yine büyücü evrimi bizde. Büyülü okçu da bizde. Allah'a şükür. Büyülü okçumuzu da koyalım. Bakalım o hasarını yiyebilecek. Bence düşeslerin canı çok fazla azalmış ya. Gerekiyordu ama bu kadar da azalacağını düşün. 500 can birden düşmüş. Hayır hayır, yanlış koydum.
İş gördü galiba ya. Bir tık daha geride kalsaydı oynayacaktım.
Just sharpening my knives.
Bir kere de olsa buraydı ya. Şunu yapmamız çok kötü oluyor. Prenses bekliyorum.
Yay. Bullseye.
Büyük ihtimalle iskeleti sallayacak. Bunu salladığımız için yiyecekler. Atak kartımızı hala kullanamadık. Sol tarafı şu ikisine bırakacağım. Hatta şu ikisine bırakabilirim.
Let's go. Bullseye. Out of my way.
Seri bir atağa çıkabilir miyiz? Bir kez vurduk ama yetmez ya. Üst iki mağlubiyet her zaman streslidir. Boşluk büyüsünü iyi kullandı rakip ya. Son bir hakkımız kaldı. Bu sefer de devi kendimde alıyorum. Aslında sağ tarafı seçerim de rakip deve karşı bunu kullanmasın diye alacağım. Roketi karşıya verelim. Son mücadeleyi fullemiş rakip. Yine dev iskelet var bizde.
Let's go.
Ben az önce çok mu geriden attım? Neden böyle bir şey yaptım? Kuleyi alacağından o kadar eminim mi? Sadece büyücüyle yetinli. Saçmalama Ümit. Ama bana o kadar iksir verdin ki bana burada.
Bullseye.
Büyücüyü korumaya çalışacağım. Dev iskeleti orada patlatabilir miyiz diye bakalım. Maçı saldım. İyi oyundu deyip geçelim. Maç hızlı bitti. Arkadaşlar son maça geçiyoruz. Güzel bir ifade. 100 taş harcamadan bitirelim. Bu maçtan sonra da ana hesabımla da oynayacağım. Roket'i bu karşıya vereceğim yine. Bu güzel bir soru. Havanı yakına atarsa havanı da öldürmek için bence bu. Bakalım atak kartlarımız neler. Lav tazı falan olmasın da. Güzel. Çok iyi bence. Şöyle önden başlayalım ya. Güzel. Öne geçtik. Evet, arkadan atsak daha iyi olurdu. İki kez vurdu. Bence Elektro de orada çok çok iş gördü ya. Orayı da yıkarsınız. Kuleye de vurursunuz ki havandan aldığımız zararı şey yapın.
Let's go. Gotcha.
Buradaki hasarları çok yiyoruz ya. Roket olduğu için bunu kullanamıyorum. Ama alev topunu aslında kullanabilirdik. Onları da yersin. Her ikisini kullanmak istiyorum ama şu an bundan başka çarem yok.
Let's go.
Bir iki tanesi vurursa çok aman aman bir öne geçmişlik olur mu diyecektim. Mis gibi aldık. Yine PK'yı koyalım.
Duramadık. Duramadık. Roketi atar mı acaba? Son 35 saniye. Çok güzel oldu bu. Bir kez vurup ve bitti. İyi oyundu. Valla bu maç yine kıl payı kaybederim diye o kadar korktum ki. Ve mükemmel bir ifade. Hemen onu alalım. Zaten bu yan çar olduğu için burada hiçbir şey yok. Burada iki büyücü dursun. Şöyle alalım. Hemen klanımıza da atalım. Güzel oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım siz de sona kadar gelmişsinizdir. İyi oyunlar dilerim. Bir beğeni, bir abone olmak. Bunlar ücretsiz şeyler. Destek olursanız sevinirim. İyi günler, iyi eğlenceler.